Ayşeciğim, evin harika olmuş. Mobilyaların göz kamaştırıyor. Hepsi yeni galiba. <laughs>
Selin, bunlar eski mobilyalarım. Sen galiba Kâtipoğlu Cila Atölyesi'ni duymadın. Aradık, geldiler, bütün eski mobilyaları alıp götürdüler. Ortaya böyle bir güzellik çıktı.
Kâtipoğlu Cila Atölyesi harika hizmetler vermeye devam ediyor. Yıllardır kullandığınız eskimiş, boyası kalkmış masa, sandalye, oturma grubu, çay sehpaları, koltuk takımları, vestiyerler, mobilya kapılar, panel kapılar, lake kaplamalar, eskitme mobilyalar, kısaca evinizde aklınıza gelen ne kadar ahşap mobilya ürünleri varsa, boyaları mı kalktı, renkleri mi sevmiyorsunuz, mobilyalarınızın farklı renkte mi olmasını istiyorsunuz? Bizi arayacaksınız. Yerinden alıp istediğiniz renge boyayıp zamanında teslim ediyoruz. İsterseniz kapılarınızı yerinde de boyuyoruz. Arayın, görüşelim. Adresimiz Kayseri Yolu üzeri Atasanayi Merkezi Niğde. Telefon sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış üç doksan sekiz doksan dokuz sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış üç doksan sekiz doksan dokuz. Yıldırım Arlı, Kâtipoğlu.